Hayatınızın en heyecan verici dönemlerinden birine adım atıyorsunuz. Evlilik, birlikte yeni bir yolculuğa çıkmak demektir. Dolu dolu yaşanacak, paylaşılacak pek çok an demektir. Ancak bu yolda bazen stresli günler geçirebilir, endişeleriniz olabilir. Belki de düğün gününe dair kaygılarınız var ya da evlilik sonrası için bazı bilinmezlikler sizi tedirgin ediyor olabilir. Ancak bilin ki bu duygular tamamen normaldir. Bu videoda söylenen bazı şeyler abartı veya gereksiz gelebilir ancak her şeye hazırlıklı olmak için duyduklarınız aklınızın kenarında öylece dursun. Önce Huzur Dolu Zamanlar şarkımızı dinleyelim, sonra devam ederiz.
Bir rahat esintisi gibi hafif, gönül yorgunluğunu savurur rüzgar. Huzurun kanatları altında kaybolur zaman, uzaklaşır sıkıntılar. Dingin bir denizin sessizliği, yüreğimdeki fırtınalara son. Umuda bir adım daha yakınım. Huzur dolu zamanlar başlasın şimdi.
Evlilik hazırlıkları sırasında stresler ve gerginlikler olabilir. Aksilikler, herkesi memnun etme çabaları ve olası zorluklar sıkıntı verebilir. Herkesin kusursuzluk anlayışı farklıdır ve herkesi memnun etmeye çalışmak imkansızdır. Başkaları ne der diye stres yaşamayın. Başkalarının ne dediğinden ziyade sizin huzurunuz çok daha önemlidir. Başkalarının ne diyeceğini ne yaparsanız yapın zaten değiştiremezsiniz. Onlar düğünde size hangi takıyı takacaklarını düşünsünler yeter. Düğün gününüzle ilgili her şeyin mükemmel olmasını beklemek yerine olabilecek her senaryoya hazırlıklı olun ve esnek olun. Unutmayın ki gerçek mutluluk detaylarda değil, birbirinize olan sevginizde yatar. Yapmak istediğiniz ve kendinizi iyi hissettirecek bazı şeylere karşı çevrenizden itirazla karşılaşabilirsiniz. Ancak isteğinizden vazgeçmeyi seçerseniz yıllar sonra keşke yapmış olsaydım demeyeceğinizden emin olmalısınız. Maddi stresinizi azaltmak için daha uygun fiyatlı seçenekleri değerlendirerek esneklik gösterebilirsiniz.
Yine başkaları ne der diye takı, eşya vesaire istemede de abartmalar yaşanabiliyor. Alınan bu takılar ve eşyalar nedeniyle maddi imkanlar el vermiyorsa borçların, kredilerin alındığı bile oluyor. Böyle olunca evliliğin ilk yıllarında ödenen borçların etkisiyle hem evli çift hem de aileler zor durumda kalabiliyor. Başkaları ne der diye birçok borcun altına girmek ne kadar doğru? Evlilik öncesinde ertelediğiniz veya partnerinize açıkça söylemediğiniz, evlenince nasıl olsa hallederim diye düşündüğünüz konuları evlendikten sonra sorun olmaması için evlenmeden önce açık ve net bir şekilde söylemelisiniz. Eğer aldatma, başkalarıyla gönül eğlendirme meyliniz varsa o topa hiç girmeyin, evlenmeyin. Evlenmeden önce partnerinizle her şeyi konuştuğunuzdan, olaylara karşı bakış açınızı açık ve dürüstçe paylaştığınızdan emin olmalısınız. Şimdi evlendikten sonra yapıldığında etkisi sihirli olan birkaç püf noktadan bahsedelim. Birbirinize isminizle değil, özel kelimelerle hitap edin. Şunu versene, şunu yapsana yerine şunu verir misin, şunu yapar mısın diyerek her zaman nazik olun. Eşiniz bir şey anlattığında telefon veya başka bir şeyle ilgilenip "Haha dinliyorum, kulağım sende" diyerek bedeniniz orada, kafanız başka bir yerde gibi davranmayın. Çok yoğun bir işte çalışıyorsanız evin kapısından girdiğiniz andan itibaren iş yerinde zaten bütün gün çok yoruldum, sadece kafamı dinlemek istiyorum diyerek bir kenara çekilmek yerine iş stresinizi unutmak için eşinizle vakit geçirerek özel anlar yaşayabilirsiniz. Ev idaresini beraber üstlenin. Eşlerden biri çalışmıyorsa çalışmayan eşinizin kafasına kakmayın. Yaptığı emekleri göz ardı etmeyin. Kişisel bakımınıza her zaman özen gösterin, güzel kokun. Aranızda bir anlaşmazlık olduğunda girdiğiniz ortamlarda eşinizle ilgili şikayetlerde bulunup rencide etmeyin. Milyon kere de yemek yapsa ellerine sağlık aşkım demek zul gelmesin. Bir ortama girdiğinizde ikinizin anlayabileceği özel bir mimik veya sözle birbirinizle anlaşarak ilişkinizde derinlik ve uyumu yakalamaya özen gösterin. Evlendikten sonra uzun yıllar bile geçse nasıl olsa biliyor sevdiğimi, hareketlerimden anlar diyerek ona sık sık sevdiğinizi söylemeyi ihmal etmeyin.
Eşinizi sürekli darlayarak eleştirmeyin. Desteklemek için yapıcı davranışlarda bulunun. Maddi durumunuz eşinizinkinden daha fazlaysa ve maddi imkanları çoğunlukla siz sağlasanız bile benim evim, benim param, benim arabam diyerek eşinizde emanet kullanıyormuş hissiyatını yaratmayın. Biz bilincini ön planda tutun. Eşinizi hem fiziksel hem de davranışsal anlamda başkalarıyla kıyaslamayın. Onu yapmak istemediği şeyler için zorlamayın. İster yapınız gereği olsun, ister yetişme tarzınızdan olsun, eşinize baskın karakterli bir şekilde davranmamaya özen gösterin. Başkalarına daha çok güler yüzlü, ilgili ve şefkatli davranarak onu ilgiden mahrum bırakmayın. Tartışsanız bile yatağınızı ayırmayın. Asla ve asla şiddete başvurmayın. Sizi rahatsız eden herhangi bir şey için onu cezalandırma amaçlı mobbing yapmayın. Sadece konuşarak anlaşmaya önem verin. Eşinizin arkadaşı, dostu, sırdaşı, sığınacak limanı olduğunuzu hissettirin ve ona sarılmayı, öpmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı bir cinsel uyum için dürüstlük ve anlayış önemlidir. Partnerinizle açık iletişim kurmak, isteklerinizi ve sınırlarınızı net bir şekilde paylaşmak, cinsel deneyimlerinizi daha tatmin edici hale getirecek ve ilişkinizi güçlendirecektir. Özel günlerinizi eşinize kendini özel hissettirecek küçük jestlerle kutlamaya özen gösterin. Anlaşmazlık yaşadığınız bir konuda sen bir adım gel, ben zaten bir adım gelirim diyerek baskı yapmayın. İkiniz de beraber adım atmaya odaklanın. Küçük esprilerle hayatınızı renklendirin. İmkanlar el verdiği sürece beraber yemek yemeye gayret edin. Arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirme planları yapın. Arkadaşlarınızla oyun oynadığınızda hep yenen takımın siz olduğunuzu hayal edin. Arkadaşlarınız sonraki oyunlarda kesin yeneceğiniz için sizi ayırmaya çalışacaklardır. Bu duygu ne kadar eşsiz, ne kadar özel. Eşinizin özel ilgi alanlarına saygı gösterin ve kendi kendinize zaman geçirebileceğiniz anlar da yaratın. Tavsiye ettiğiniz, sizin beğendiğiniz bir şeyi beğenmedi diye ona hayatı zindan etmeyin. Hem bedenen hem de duygusal ve zihinsel anlamda sadık kalarak bağlılığınızı güçlü tutun.
Eşinizin eskiden yaşadıklarına takılıp iletişiminizi zayıflatmayın. Eşiniz bir ortamda eskiden yaşadığı bir konudan bahsettiğinde bana bunu anlatmadın, neden anlatmadın, ne saklıyorsun gibi gerginliklere ve kıskançlık krizlerine girmemeye özen gösterin. Eşinizin siz onun hayatında yokken yaşadıklarını değiştiremezsiniz. Geçmişine müdahale etmeye çalışmak sizi gereksiz yere yoracaktır. Eşinizle bağınızı olumsuz yönde etkileyecektir. Kıskançlığın dozunu kaçırmayın. Hasta olduğunda onunla ekstra ilgi ve şefkatle ilgilenin. Morali bozuk olduğunda şunu yapmasaydın, demeseydin, bu olmazdı demek yerine nasıl yardımcı olabilirim diyerek sakinleştirici ve destekleyici şekilde yaklaşın. Sizin canınız öyle istiyor diye onun sizin istediğiniz gibi hareket etmesini beklemeyin. Ben senin böyle yapacağını zannettim, böyle diyeceğini sandım gibi kendi kendinize verdiğiniz hükümlere göre davranışlarda bulunmayın. Tartışmaları çözüm odaklı olarak ele alın ve karşılıklı olarak anlayış gösterin. Eşinizi destekleyin, ona gelişmesi yönünde cesareti ve gücü veren siz olun. Kadın erkeğin örtüsü, erkek kadının örtüsüdür. Birbirinizi koruyup kollayın. Evliliğinizi kano kullanan bir çift gibi hissedin. Siz sağdaki küreyi ahenkle yönetirken eşiniz de soldaki küreyi ahenkle yönetiyor. İstediğiniz yöne, istediğiniz hızda uyum içinde gidiyorsunuz. Şimdi evlilik hayatınızda karşılaşabileceğiniz zorlukları düşünün. Evlendikten sonra yaşanmışlıklar arttıkça ister istemez farklı bakış açıları da ortaya çıkabilecektir. İlerleyen hayatın akışında eşinizle veya iş hayatı, arkadaşlar, hatta en yakın çevrenizden gelebilecek etkilerden kaynaklı küçük çaplı ya da sıkıntı verecek düzeyde zorluklar yaşanabilir. Evlendikten sonra sizi üzen veya kıran bir durum olduğunda takıldığınız şeylerin birikmesine ve içinizde dağ gibi büyümesine izin vermeyeceğinizi içselleştirin. Açıkça ele alarak çözüme kavuşturmayı hedefleyin. Bazen siz kahve içmek isterken o çay içmek isteyecektir. Bu farklılıkları kabul edin. Herkesin kendi içinde bir dünya olduğunu ve bazen eşinizin sizin ne düşündüğünüzü bilemeyeceğini unutmayın. Kimse kimsenin zihnini okuyamıyor maalesef. Eşinizin kafanızdan geçenleri anlamasını ve ona göre hareket etmesini beklemek çok haksızlık olacaktır.
Evlilikte bazen eşlerin değişen davranışları veya beklentileri ilişkide karşılıklı anlayış eksikliğine veya iletişim problemlerine yol açabilir. Eşinize sen çok değiştin diyerek olayları çözümsüz bırakmak yerine birbirinizin değişimine açık olmalı ve bu değişimleri birlikte anlamaya çalışmalısınız. Eşiniz aşkım sana en sevdiğin yemeği yaptım dediğinde, mesela dolma yaptı, siz de aa köfte mi yaptın diye cevap verdiniz. Beni hala tanımamışsın demek yerine kırmadan, kırılmadan bu anı hemen esprili bir ana çevirmek sizin elinizde. Eşinizin ailesinden kaynaklanan sorunlar istediğiniz anlayışı, desteği göremeyeceğiniz zamanlar olabilir. Etkilenebilir, üzülebilir, hatta mesafe bile koymak isteyebilirsiniz. Ümitle, heyecanla başlanılan bu yeni başlangıcın enerjisiyle yıllarca hiç sorunsuz bir hayat istemek tabii ki herkesin hakkı. Ancak hayat her zaman güllük gülistanlık olmayacaktır. Unutmayın, herkes birbirinden farklı karaktere, deneyimlere, düşünce kalıplarına ve yaşam tarzına sahip. Bu yeni yolculukta herkesin sizin gibi düşüneceği ve anlayabileceği kanısıyla hareket etmeden sabırla ve saygılı bir şekilde kendinizi yormadan her şeyin üstesinden gelebilecek güçte hissederek ilerleyin. Evlilikte maddi zorluklarla karşılaştığınızda gelirinizi ve giderlerinizi belirleyerek nereye ne kadar harcama yapabileceğinizi beraber netleştirin. Evlilikte karşılaştığınız tüm zorlukları aşmak için birbirinize olan sevgi ve saygınızı hatırlayın. Birlikte her zorluğun üstesinden gelebileceğinizi unutmayın. Gerçek hayat filmlerdeki gibi olmuyor. Gerçek hayatta koşturma var, mücadele var ve birçok dış etken ilişkinize etki edebilir. Ev ortamınızı her şeyden soyutlayarak, isterseniz hayal gücü de katarak sarayda yaşayan prens ve prensesmiş gibi davranabilirsiniz. Şimdi evleneceğiniz kişiyle olan bağınıza, sevginize odaklanın. Birlikte yaşayacağınız yeni hayatı düşünün ve bu yolculuğa duyduğunuz heyecanı hissedin. Evlilik hazırlığı sırasında ve evlendikten sonra yaşanabilecek her şeye hazır olduğunuzu içselleştirin. İyi günlerde birlikte gülüp kötü günlerde birlikte ağlamak, birlikte büyümek, birlikte öğrenmek, birbirini desteklemek ve birlikte ilerlemek. İşte evlilik budur.
Eşinizle çok çok yaşlandığınızda eşinizin yüzüne bakarak çok tatlısın, seni çok seviyorum diyecek kadar duygularla dolu, sevgi, saygı, anlayış ve dayanışmanın ön planda olduğu, çok çok yıllar sonra ne güzel yaşadık diyeceğiniz, pişmanlıklarınızın ise çok az olduğu bir evlilik yolculuğuna adım atmanız dileğiyle.